Sayın Demirtaş'ın e, siyasette aktif olduğu dönemde çizdiği çizgiyi beğenenlerden birisiydim. Gerçekten e, barışçıl, uzlaşmacı ve evrensel değerleri öne koyan bir dili vardı. Bundan da çok mutluluk duydum. Hatta bunun Türkiye için bir fırsat olabileceğini, Türkiye için gerçekten birçok duvarları yıkabileceğini dile getirmiş de birisiyim kendi alanımda. Bugün de hala, hala aynı kanaatteyim. O dillerin geçerli olduğu bu ülkede çok daha mutlu olabileceğimizi görüyorum. Bu bağlamda böyle bir siyasi çizgisi olan bir insanın elbette benimle ilgili pozitif bir şey söylemesi beni mutlu etmiştir.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Bizim bir milletvekilimiz bir P K K'linin cenazesine katıldı diye linç edilebiliyor ya medyada. Ya ben çok açık söyleyeyim. Halkımızın acısına sahip çıkmayan milletvekiliyle ilgili kusura bakmasına ben soruşturma açtırırım parti disiplini gereği.
yirmi altı yirmi yedi Aralık'ta Diyarbakır'da Demokratik Toplum Kongresi'nin olağanüstü kongresinde bizler de genişletilmiş bir şekilde o kongreye katılacağız. Öz yönetimin, özerkliğin inşası ve içinin doldurulması ve sürecin siyasi zeminde daha güçlü bir şekilde ilerletilmesi için çok yoğun tartışmalar yapacağız ve önemli kararlar alacağız.